Şimdi sizlere Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri nedir diye sorsam bana ne cevap verirdiniz? Ekonomi mi? Kaçak göçmenler mi? Yoksa devletin gereksiz politikaları mı? Sahiden ya, ne çok derdimiz varmış bizim ülkecek, say say bitmiyor. Ama maalesef özellikle son birkaç yıl içerisinde bu problemlere bir yenisi daha eklendi. Suça sürüklenmiş çocuklar ki benim tabirimle bunlar dümdüz çocukları ama yüce devletimiz yine de onlara böyle bir isim vermeyi tercih etmiş. Peki nedir bu suça sürüklenmiş çocuklar? Kısacası devlet baba diyor ki eğer bir kişi 18 yaşından küçükse ve bir suç işlemişse o kişi aslında suçlu değildir. Sadece suça sürüklenmiştir. Kısacası suçlu çocuk demek yerine suça sürüklenmiş çocuk diyorlar. Yani çocukların suç işlemeyeceğine ve eğer işlemişse bile bunun ihmalden, istismardan, yoksulluktan veya çevre baskısı nedeniyle olmuş olacağına inanıyorlar. Ve bu nedenle de onları rehabilite edebileceklerine, yani topluma geri kazandırabileceklerini düşünüyorlar. Bu her suçlunun topluma geri kazandırabileceği düşüncesine ben zaten başlı başına katılmıyorum bu arada ki oraya da videonun ilerleyen dakikalarında daha detaylı değineceğiz zaten. Ama suçu işleyen kişi 18 yaşından küçük olduğu zaman devlet saçma sapan bir şekilde bu topluma geri kazandırma saçmalığına daha da olanak sağlıyor. Türkiye'deki ceza sistemi şöyle. Eğer reşit olmayan birisi kasten öldürme suçunu işlerse müebbet hapiste 12 yıldan 15 yıla kadar hapis cezası, ağırlaştırılmış müebbette ise 18 yıldan 24 yıla kadar hapis cezası alıyor. Yani alabileceği maksimum hapis cezası taş çatlasa 24 yıldır. Diğer süreli hapis cezalarında ise cezanın 3'te 1'i indirimli olarak yansıyor. Bundan birkaç ay önce zaten biliyorsunuz Ahmet Minguzzi hakkında video yaptığım zamanlarda da katillerin 24 yıl hapis cezası aldığını ve bunun yetersiz olduğunu söylemiştim. Ki benim bu söylemlerime karşı çıkanlar da olmuştu. Çünkü bazılarına göre 24 yıl aslında yeterli bir cezaydı. Ancak insanlar şu detayı maalesef ki atlıyor. Türkiye'de hiç kimse, bakın bunu garanti ediyorum, hiç kimse aldığı hapis cezasının tamamını, hatta çoğu zaman yarısını bile hapiste geçirmez arkadaşlar. 30 yıl hapis cezası alıp da 2-3 yıl sonra bile aramıza karışan insanları bile gördü bu gözler. Ulan zaten duruşmaya kravatla geliyorsun, indirim alıyorsun. Sessizce de oturuyorsun, oradan da iyi hal indirimi alıyorsun. Öyle berbat bir hukuk sistemimiz var ki hiçbir şey yapmasan bile bir şekilde cezana indirim alabiliyorsun. Ha indirim almana da gerek yok bu arada. İndirim almasan bile günün birinde bir af falan çıkıyor. Bir bakıyorsun yine tüm katiller dışarıda elini kolunu sallaya sallaya gezmeye başlamışlar. Yani kabul etmeliyiz ki dostlarım, Türkiye'deki hiçbir ceza caydırıcı değil. Hele ki konu bu suça sürüklenmiş çocuklarıysa eğer ceza neredeyse yok denecek kadar az. Ve tam da bu nedenle son zamanlarda bu 15 yaşındaki katillerin sayısında bir hayli artış başladı. Siz de fark etmişsinizdir illaki. 14 Ocak tarihinde 17 yaşındaki Atlas Çağlayan yan baktın denilerek 15 yaşındaki Efe Çekli tarafından bıçaklanarak hayatını kaybetti. 15 yaşındaki Matiye Ahmet Minguzzi, 16 yaşlarındaki Berkay Budak ve Umut Çambaba tarafından yine bıçaklanarak hayatını kaybetti. Hakan Çakır kardeşini korumak isterken 17 yaşındaki Samet Zeynal tarafından bıçaklanarak hayatını kaybetti. Bu ve buna benzer cinayetlere maalesef ki özellikle son zamanlarda çokça fazla rastlamaya başladık. En sonki kaybımız da maalesef ki Atlas Çağlayan olmuştu. 17 yaşındaki Atlas Çağlayan İstanbul Güngören'de 14 Ocak 2026 akşamı yan baktın iddiasıyla 15 yaşındaki Efe Çekli ile aralarında bir tartışma başladı. Bu tartışmanın ardından da katil zanlısı Efe Çekli cebinden çıkarmış olduğu bıçakla Atlas Çağlayan'ı bıçakladı. Atlas Çağlayan hastaneye kaldırılsa da maalesef ki kurtarılamadı. Olayın ardından Efe Çekli 15 Ocak tarihinde hakim önüne çıkıyor. Her ne kadar suçlamaların büyük bir çoğunluğunu kabul etse de üzerine gelindiğini iddia ediyor. Ancak yapmış olduğu savunma kendisini aklamıyor ve çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Karatepe Çocuk Cezaevine gönderiliyor. Yine orada bulunan bazı vatandaşların iddialarına göre de olay yerine gelen ambulans çok geç varabilmiş. Her ne kadar bazı haber sayfaları ve yetkililer bu iddiaların doğru olmadığını söyleseler de görgü tanıkları ambulansın ancak ve ancak 45 dakika sonra vardığını söylüyorlar. Ki zaten Atlas Çağlayan da olay yerinde değil hastanede hayatını kaybetmişti. Belki de erken müdahale olsaydı kurtarılma şansı bile olabilirdi. Ve yine bazı hukukçuların yorumlarına göre katil 15 yaşında olduğu için alacağı ortalama ceza 12 yıl. Onun da yatarı taş çatlasa 7 yıl falan oluyor. Ve bu nedenle de katil 22 yaşlarında tekrardan sokaklara dönebilecek. Kaldı ki bu katil bu cezanın tamamını yatsa dahi en fazla 29 yaşına bastığı zaman tekrardan aramızda olacak dostlarım. Yani biz burada her ne kadar bir katili konuşuyor olsak da Atlas Çağlayan isimli pırıl pırıl gencimiz maalesef ki aynı zamanda sistemin de kurbanı oldu. Sistem nedir peki? Sizlere şöyle özetleyeyim. Bu suça sürüklenen çocukları kavramı Türkiye'de 5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu'ndan geliyor. Temelde 18 yaş altındaki bireylerin suç işlediklerinde suçlu değil de suça sürüklenmiş olarak değerlendirilmelerini sağlıyor. Bu yaklaşım da elbette çocukların yetişkinlere nazaran daha az sorumlu tutulmasını, cezaların indirimli uygulanmasını ve odak noktasının cezadan ziyade rehabilitasyon, eğitim ve topluma kazandırma olmasını hedefliyor. Ki benim zaten saçma bulduğum şeylerden bir tanesi de bu. Yani her çocuğun rehabilite edilebileceğine inanıyor olmamız bir kere başlı başına saçmalık. Ben bazı insanların hakikaten doğuştan kötü olduğuna inanan biriyim ve bu sebeple de birine ceza vermek sadece insanları rehabilite etmek için verilen bir şey olmamalı. Birini hapiste tutmak demek o kişiyi aynı zamanda masum insanlardan uzak tutmak anlamına gelir. İlle de onu eğitmeye falan gerek yok yani. Toplumdan uzak tutsan yeterlidir. Böylece bir başka suç işleyemez hale gelir yani. Rehabilitasyon dediğimiz şey en fazla hafif suçlarda belki etkili olabilir. Onun dışında bu tür suçlarda çok da fazla bir etkisinin olacağını sanmıyorum. Yani herhangi bir şeyi değiştirmeyecektir. Gelelim sistemin bir diğer saçmalığına. 15 yaş altı bir çocuk cinayet işlese bile maksimum ceza 12 yıl oluyor. Çünkü sisteme göre cezalarda 12 ila 15 yaş arası çocuklara %50 indirim, 15 ila 18 yaş arasındaki çocuklara ise %33'e kadar indirim uygulanıyor.
Zaten özellikle son bir yıl içerisinde bu kadar fazla benzer olaya denk geliyor olmamızın da sebebi bu. Cezalar caydırıcı olmadığı için bu çocuklar nasıl olsa hafif bir ceza alırım diyerek istedikleri gibi suç işleyebiliyorlar. Böylelikle de 15 yaşında olup da cebinde bıçak taşıyan çocukların sayısı da artıyor haliyle. Ve bu dünya saçması sistem nedeniyle dostlarım bazı istatistiklere göre, ki ben bundan bile daha fazlası olduğunu düşünüyorum, ancak 18 yaş altı suç oranı son 10 yılda Türkiye'de %30 yükselmiş arkadaşlar. Yani aslında baktığımız zaman bu yaşanan olayların hiçbiri tesadüf değil. Her şey aslında sistemin bu şekilde olmasından kaynaklı oluyor. Ayrıca bu cinayetler anlık sinirle falan da olmuyor. Orada o gün Atlas Çağlayan olmasaydı bile bu sefer de başka bir gencimiz bu katil zanlısının kurbanı olacaktı belki de. Hatta belki bu videoyu izleyen sizin veya benim bile başıma gelebilirdi bu olay. İşte tam da bu sebeplerden dolayı ben bu canavarların çocuk olarak değerlendirilip ona göre ceza almalarını kesinlikle doğru bulmuyorum. Kasten adam öldürme suçunu işlemiş olan herhangi birinin rehabilite edilebileceği düşüncesine de asla katılmıyorum. Bu zaten boktan bir düşünce. Kaldı ki bu tür insanların toplumdan ebedi olarak uzaklaştırılması gerekirken bu çocuğun alacağı maksimum ceza 12 yıl. Ve onu da muhtemelen taş çatlasa 7 yılını hapiste geçirecek. 7 yılda gerçekten bu şerefsizin kafa yapısının değişeceğine nasıl inanabiliyorsunuz ya? Kaldı ki bak, kafa yapısı değişse bile ulan yaptıklarını değiştirecek bir şey mi bu sizce? Çocuğun ailesi daha doğru dürüst oğullarını kaybetmenin acısını bile yaşayamadan cinayetin ikinci gününden itibaren adalet arayışına girmişler ya. Yazık günah gerçekten, ne diyebilirim ki? Ulan bu ülkede adalet bile kendiliğinden işlemiyor. İlla ki ya birilerinin talep etmesi gerekiyor ya da zorlaması veya hatırlatması gerekiyor. Ancak adalet dediğimiz şey zaten olması gereken bir şeydir ve kendi kendine yerini bulmalıdır. Ben talep ettikten sonra ne oluyor yani? Ne değişiyor? Adaletin ne anlamı kalıyor? Bir ülkeyi ayakta tutacak en temel taş adalettir dostlarım. Ancak Türkiye'nin adaleti maalesef ki yerlerde sürünüyor. Vatandaşı olduğumuz bir ülkede adalete bile güvenemeyeceksek o zaman nasıl rahat edeceğiz ki biz? O kadar kötü bir durumun içerisindeyiz ki yani bugün benim başıma bir şey gelse mesela katilimin en fazla birkaç yıl içeride kalıp daha sonrasında dışarı çıktığı zaman başkalarına da aynı şeyi yapacağının bilincinde olmak hakikaten koyuyor be oğlum. Şu ülkede 600 tane milletvekili var. Bizim vergilerimizle maaş alan, vergilerimizle gününü gün eden 600 tane milletvekili. Ulan bir tanesi bile kalkıp şu rezil sisteme karşı çıkamıyor ya. Hepinize haram zıkkım olsun o paralar, ne diyeyim ki ben. Ama emin olun bugün Atlas Çağlayan'ın başına gelenler herhangi bir milletvekilinin torununun veya çocuklarının başına gelseydi işte o zaman bugün bu konuyu farklı konuşuyor olurduk. O zaman görürdünüz bakalım iki güne suça sürüklenen çocuk diye bir kavram kalıyor mu kalmıyor mu diye. Yazık yani, ne diyebilirim ki dostlar. Ülkede adalet bile istemeden önce artık kim olduğunuza ve ne kadar gündem olduğunuza bakıyorlar. Bu sistemin parçası olan her kim varsa dilerim ki yaşattıklarını yaşamadan ölmezler. Tek dileğim budur. Daha da söyleyecek bir şeyim kalmadı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.